Merhabalar. Bugün 7. gün. Sabah uyandım. Daha doğrusu işten geldim, uyudum, uyandım. Çar şöyle bir 16 saat falan otavda kaldı yine. Toplamda güzel şeyler düşmüş aslında. Küre düşmüş. Şurada 2, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane küremiz var. Güzel parası var buradan. Şöyle evcilleştirmeleri atalım. Corumuzu kasmış. Şöyle bakalım GB'lere. İyi ort 21 var. İş yapar. Onu bir ort harika bir GB'ye düşmüş. Bunu kaça satacağımı düşüneceğim. 25 ort var. Satılır. 18 ort da satılır. 16 ort, 16 ort, 11 ort, 5, 5, 4 ort. 3, 1. Ah, yılan silahı gibi 3, 2, 4. 2 olsaydı güzeldi. Evet. <laughs> 15 ort, 2 ort, 2 won falan çok rahat. 4 beceri, 4 ne item kopyaladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, burada çok tatlı bir 34 ort dolumuz var ki 3 won, 3.5 won bandında güzel. Şunu at, sen bu ara niye denk geldin? Şurada 33 ort GB'miz var ki çok güzel. Bu da çok deli para. 4 won'a yakın para eder. 2 beceri, 7, 5, 3, 1, 3, 6. Gerisi sanırım çöp. Şu da 22 ort. Onun haricinde bolca küre. Sinzu bir tane düşmüş. Sinzu usta bizi sevmiyor. Bugün bir tane atmış. Vuzi de düşmemiş. Vellio düşmüş. Olsun, 2.5 hem de buradan gelir. Yani toplamda çar 7. günde kaç won derseniz 30 won'a yaklaştık aslında para. Çünkü yayın dışı şu doluları da lonca demircisinde ben 9 basıp geçeni satıyorum 35-40 M, 50 M, 80 M bandında. Yani oradan da güzel bir gelir geliyor. Çiçekler leylaklardan 10 M geliyor 200'lerinden. Bunlardan 3.5-4 M geliyor 200'lerinden. Bu Allah belasını versin, bunu para etmiyor bu gitten. Onun haricinde çarımız şimdilik bu şekilde. Bolca çiçek çocuğu birikmiş. Gördüğünüz gibi. Bunlardan kötü ruh veya münzevi metin atıp yani çarlarından keseceğiz. Yani daha Bonsa'mızın 6 günü daha var. 6 gün daha devam seriye. Ondan sonra Battle Pass'e gelen oto toplamayla da devam edeceğiz. Yani bir 15 günü geçecek. Güzel ganimet. Bunları şimdi pazara atarız. Yarın getirdiği bonda sizlere söyleriz. O zaman görüşürüz.